Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü aracımız Ford Focus 2007 model Gia. Aracımızın fabrikasyon eksik bıraktığı Bluetooth kitini ekledik arkadaşlar. Müziğimiz YouTube'dan çalıyor. Telefonu ha, burada. Arkadaşlar ses kalitemiz bu şekilde arkadaşlar. Sesli görüşmemizi de yaptık. Sesli görüşmemizi de yaptık arkadaşlar. Aracımıza kazandırdık. Ben aracı bir çalıştırayım. Arkadaşlar geri viteste sesli uyarı var. Geri uyarımızı da göstereyim. Bu özelliğimizi aktif ettik abimizin aracına. Bu iki kasalar, 2,5 kasalarda geri viteste sesli uyarı var. Direksiyon modunu konforta aldık arkadaşlar. Yumuşasın diye. Hareket halinde kapı kilitlemesi, ani fren, akü düşük voltajını arkadaşlar yaptık. Aracımıza kazandırdığımız özellikler bunlar. Bluetooth kiti mikrofonlu olarak bu şekilde mikrofonumuz da orada. Remzi abimize hayırlı olsun. Yapmayı düşünen arkadaşlar, yerimiz Adana ve birçok ilde şubemiz mevcuttur. YouTube sayfamda diğer videolarımı izlemeyi unutmayın. Takip ederseniz sevinirim. Herkese hayırlı hafta sonları arkadaşlar.